Anne düştüğüm yer bu yatı.
Hüseyin'e atın bak, Hüseyin kaçtı.
Tamam. Hemen.
Araba geliyor, kenara geç.
Yalnız e, yakın. Doğru. Bu tane nerede ya anneciğim?
<laughs>
<laughs>
Şu Hüseyin Ali'ye atın kız.
Bu çiçeğini açmadım.
Kar kürüyor bu, kenara geç, kenara geç. Kar küreme geliyor, kenara geç.
Anne.
Ne kadar kar varsa artık yemeğe
Beyaz çiçek. Çiçek.
Kanalımıza.
Anne ben
Herkese merhaba arkadaşlar. Bizim güzel bir kar yağıyor. Bakın çıkıyor. Aslında bu yiyemez ama yeni bir yer. Bakın. Çamur. Anne bak diyorum ama çamura gidiyorum.
Şuradan.
Ah.
Yüzüne atmayın onu.
Zaman Alamadı geliyor, alamadı geliyor.
Atamadı ki, atamadı ki.
Yani yüzle.
Yani çam ağacını salla, üst, üstlerine dökülsün.
Galiba bak. Ama şunu sallasana çok güzel.
Altına dur Ecin, altına dur.
Askeri şuraya getir şunu koy.
Ya çekme ya.
Şuraya geç, şuraya.
Şöyle çek.
Videoya çekiyorum.
Ne oldu?
Atamadı ki.
Anne.
Açacağım canını.
Anne.
Iska.
Anne. Anne. Anne.
<laughs> Allah be.
Bak. Anne.